Patron ben çok yoruldum. Feyzi de yoruldu. Biz birazcık dinlenelim olur mu? Uyumak istiyorum ben.
Tamam Kokocuğum. Siz dinlenin, biz de zaten yapacak işlerimiz var Katerina'yla. Gidin dinlenin, siz de çok yoruldunuz.
Tamam patron. Dikkat edin kendinize. Yürü Feyzi gidelim.
Hadi biz de gidelim yatalım.
Katerina ben yatmak istemiyorum ya. Bobby hala ortada yok ve ben gidip de uyuyamam şu an yani. Bunun zaten vicdan azabını çekiyorum. Bobby'ye bakmam lazım. Acaba Bobby'lerin evine gidip bir baksak mı?
Ya anlıyorum seni gerçekten ama elinden geleni yaptın ki sen. Yani o sana ulaşmıyor şu an.
Ya öyle diyorsun da Katerina, o benim can dostum. Yani tamam o bana ulaşmıyor ama en sonucunda yani o şu an ortada yok ve onu bulmam gerekiyor. Aramam lazım. En azından bir gidip eve bakalım. Belki bir şey buluruz. Ne bileyim bir şeyler görürüz, bir şey olur. Belki birisi vardır, buna bakmamız lazım. Yani ben Bobby'yi aramak durumundayım.
Yani tamam o zaman gel, için rahat edecekse bakalım.
Hadi yürü gel.